Merhaba, iyi bayramlar diliyorum. Bir dolar TL videosunda da karşınızdayım. Dün bankalar kapandıktan sonra özellikle dolar TL'de 8.44'lere yaklaşan hareketlerin olduğunu gördük. Bunun sebebini biraz konuşacağız. Tabii ki öncelikli konu bu, bizim bayram tatiline girdiğimizde genelde dünyada bir sorun oluşur. Ama bu seferki sorun Amerika'dan kaynaklı gelen datalarla alakalı. Özellikle enflasyon datası geldikten sonra Amerika'da bu 8.44 rakamını gördük. Neden enflasyon rakamı bizim ülkemizde bu kadar etkili oldu derseniz, çünkü Amerika'nın faiz artırmasını gerektirecek sebepleri ortaya çıkaran bir dataydı. Yani enflasyon Amerika'da çok yüksek bir şekilde açıklandı ve bu açıklanan rakam sebebiyle de dolar TL 8.44'ü gördü. Amerikan borsaları düştü. Ons altın düştü ama ons altının düşmesi ayrı konu. Onu altın videosunda detaylı anlatacağım. Aslında onun düşmemesi gerekiyor çünkü enflasyonu altın seviyor. Peki bizde 8.33'ü kıramayacak bir durumdayken birdenbire bu hale gelmesi sonucu değiştirecek mi? Ya da bundan sonraki hareket nasıl ilerler? Onları bu videomuzda bulacaksınız. Şimdi önemli durum şu. Birincisi 8.44-45'lerde benim kendi sistemimin bir direnci var. Zaten gelip oraya değdi ve ondan sonraki hareketi de önümüzdeki günlerdeki dataların seyriyle devam ettireceğiz. Ama şu oldu, bakın en önemli konu. Merkez Bankası Haziran'da faiz indiremez bu datalarla. Yani sonuç itibariyle indirirse dolar TL'de sonucuna katlanır. Yani dikkat edeceğimiz bir sürece girdik. Bu süreçte hata yaparsak dolar TL'de yeni rekor kırarız. Onu da unutmamak gerekir diyerek gelin şimdi hep beraber grafiklere bakalım. Evet, dolarda şimdi 8.44 seviyesi görüldü. Bu tabii ki Amerikan dataları ve 10 yıllıklarının yükselmesi sayesinde gerçekleşti ama burada bir sıkışma vardı biliyorsunuz ve ayın 18'inde karar verir ve bu sıkışma sona erer diye düşünmüştüm. Hatta gevşeme daha ağırlıklı bir ihtimaldi fakat Amerikan dataları oldukça önemli. Çünkü enflasyon demek Fed'in bir şekilde artık başının belada olduğu anlamına geliyor. Fed'in başı beladaysa dünyanın da başı belada diye de ifade edebiliriz. Yani bu ne demektir? Bundan sonra dolar TL'de 8.33 seviyesine bakacağız. Yani bu seviye artık bize bir koruma kalkanı sağlayacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle Merkez Bankası'nın yeni başkanının da faiz indirme sevdasında olduğunu da düşünürsek, eğer faiz indirirse dolar TL'de yukarı rakamlarda yeni alanlar açılacaktır diye de söylemek mümkün. Peki ne değişti bu kadar? Enflasyon bu kadar önemli mi? Elbette, çünkü dünyada faizler sıfırken, Amerika'da faizler sıfırken ve diğer taraflarda negatifken biz dolar TL'yi 8,5 TL'ye getirmeyi başardık. Yani bir de bunun faizlerin Amerika'da artacağı bir dönem olduğunu düşünürseniz ve artarsa işte o zaman sıkıntı başlayacaktır. Dolarda yeni zirveler görmeye mecbur bırakılacağız. Bizim Merkez Bankamızın faiz indirmeye çalışması da tamamen bu işe hani yangına benzin dökmek gibi olacaktır. Eğer bunu yaparsa ki sonuçları ağır olur diye ifade edelim. Merkez Bankası'nın kasasında tabii para olsaydı müdahale edebilecek imkanı olurdu. Şimdi onun da olmadığını biliyoruz ve bunu piyasa oyuncuları da biliyor. Şimdi bakın, şu aralıktaydık.
Data ile birlikte kırdık ve artık bu aralığın üzerinde bir kapanış yapmaya başladık. Şimdi tatil olduğu için genelde bu bir işlem görmeyeceğinden haftaya kadarlık gelişmelere dikkat edeceğiz ama 8.33 seviyesi burada artık önemli. Buranın üzerinde kalırsak karşımıza 8.62 seviyesi çıkacaktır. Merkez Bankası faiz kararından önce bu tarafı beklemiyorum. Fakat böyle bir hamlede yine de bir risk olarak önümüzde duruyor. Yani çok dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçmek üzereyiz diye ifade edelim. Şimdi bir diğer data, tabii ki grafik daha doğrusu. Burada haftalık grafiklerdeki etkisine bakacağız. Burada şu aralığın içerisindeyken kendimizi bir anda üzerine atmış bulduk. Yani şu hamleyle. Bu da önemli. Neden? Çünkü bu aralıkta biz 8.85 hareketi için bir bekleme şansımız vardı. En azından bir 3 hafta bekleme şansımız vardı. Hatta şu cümleyi kurdum. Dedim ki biz çok öyle 3 hafta 4 hafta bekleyecek bir halimiz yok. 2-3 hafta sonra mutlaka bunun üzerine bir şekilde atarız. Yani şu hamleyi ben 2-3 hafta sonra bekliyordum. 2-3 hafta sonra buradan 8.85 hamlesinin karşımıza çıkabilme riski vardı ve bunu da ifade ettim. Zaten 2-3 hafta bekleyebilsek bunu yapacak gücü olduğunu biliyorum. Çünkü neden? 8 TL'nin üzerinde kalmış olması zaten bana bunun sinyallerini veriyor. Ama ne oldu? Biraz erken oldu. Biraz Amerikan datasının etkisi, biraz da dünyadaki özellikle borsalardaki satışların buna katkısıyla birlikte 8.44'ü gördük. İşte bundan sonrası bizim hata yapmamamız gereken yer ama biz de şunu biliyoruz. Bizim hata yapmamamız gereken bir yer varsa biz gider o yerde hata yaparız. Klasiktir yani. Şimdi benim sistemimdeki duruma bakacağız. Öncelikle direnç noktası olarak şu mavi ortalamayı kullanıyorum. Yani genelde buradan satış yiyor. Eğer bunun üzerinde, yani 8.51'in üzerinde kapanışlar görüyorsak ki kapanışlar yapamadık. Genelde hemen altına bir satışla geldi. 8.51'in üzerinde görüyorsak işte o zaman biraz işler karışacak demektir. Dikkat edeceğimiz rakam 8.51 rakamıdır. Daha önce bu rakam 8.44'tü. Ondan önce biraz daha aşağı bir rakamdı. 8.37 idi. Yani yavaş yavaş yükselen bir direnç noktamız söz konusu. 8.51'in üzerine kalıp kalmayacağına bakacağız ama çok da hemen böyle bir panik olmayı da gerektirecek bir durum yok. Bunu da ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Gelişmeler bu şekilde. Aynı saatlerde altın videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.